Evet dostlar, şimdi daha fazla sizleri burada tutmak istemiyorum. Ben hemen basın açıklamasına geçeceğim. Fakat basın açıklamasına geçmeden önce buradaki bütün topluluğun bu olayla ilgili Ali Şeriati şehittir o da. Ali Şeriati'nin o güzel ahdini hatırlatmak istiyorum size. Neydi o ahit, hatırlayalım. Şunu diyordu Ahzab 23'ü hatırlatarak: müminler içerisinde Allah'a verdiği sözü, ahdi yerine getiren kahramanlar vardır, yiğitler vardır, erler vardır. Kimi bu ahitleri için canlarını feda edip gittiler. Kimi bu ahitlerine sadık kalmak için canlarını verdiler, şehit oldular. Kimi ise sözlerini, ahitlerini hiç değiştirmeden beklemektedirler. Bu sözlerine sadık olarak beklemektedirler. İşte bugün buraya toplanan insanlar bu ahdin sadakatini tekrardan tarihe hatırlatmak için, şahitlik etmek için buraya geldiler. Hepimiz bu ahdin sadıkı mıyız? Evet. Allahu Ekber, tekbir! Şimdi Ali Şeriati'nin o sözüyle ben programın basın açıklamasına geçmek istiyorum. Şöyle diyordu Şehit Şeriati. Diyordu ki, gidenler Hüseyin'in yaptığını yaptılar. Eğer kalanlar Zeynep'in yaptığını yapmazlarsa Yezid'dirler. Yezid olmaktan kurtulamazlar. Yezid kalmaktan kurtulamazlar. Yezid olarak anılmaktan kurtulamazlar. Hepimiz Zeynep'in yolunda mıyız? Evet. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Evet, ben basın açıklamasını Türkçe yapmak üzere Ekrem kardeşimizi buraya davet ediyorum. Ardından Türkçe basın açıklamasıyla programımızı tamamlayacağız.
Şehîd Şêx Seîd rêberekî qehremanî gel e. Ey mensûbên çarfeniyên birêz, xwişk û birayên ezîz. Hinek trajedî hene ku di hişê civakên de gelek birînên kûr vekirine. Hevrûbûna bi van trajediyan re herî pir zalim jê direvin. Lewra hevrûbûna bi heqîqetê re bi zaliman gelek zor tê. Lê belê mazlûm wî zulma ku li wan hatiye kirinê tu car ji bîr nakin û dê miheqeq rojekî zaliman bi zulma wan re hevrû bikin.
Navê Şeyh Said sembola çîroka trajediya qetlîama 80,000 mazlûmê ye. Em dixwazin di nava vî trajediyê de ew hevesên siyasî û îdeolojîk yên ku xûnrijî û qetlîamê wek çareseriyê dibînin, mehkûm bikin û bifetisînin. Lewra ev zîhniyet îro jî hîn serdestiya wî berdewam e. Hêzên serdest ên ku netewperestiya Tirk a layîq ji xwe re wek îdeolojiya resmî bingeh girtin û bi vî îdeolojiyê hebûna miletê Kurd înkar kirin, vêca serhildana Şeyh Said ji van hêzên serdest re bû astengiyekî mezin. Şeyh Said çawa ku ji miletê xwe re rêberek bû, her wiha ji bo parastina nirxên İslamî jî rêberek İslamî bû. Şeyh Said ew tu caran ne ji tenêtiyê û ne jî daliqandinê tirsiya û dev ji doza xwe jî bernedaye. Lewra ew warîsekî ezîz yê pêxember bû. Li ser soza ku dabû Xweda her tim sadiq mabû. Îro em li vir kom bûne ji bo bîranîna miletekî mazlûm û rêberê dozekî pîroz Şeyh Said û hevalên wî. Di salvegera 87 vî qetlîamê de em ê peyama Şeyh Said biqîrîn û li dijberê zalim, faşîst û tuğyana Kemalîst banga tewhîd, azadî û adaletê bilind bikin. Em bi berpirsiyariya barê ku Şeyh Said û hevalên wî daye ser milê me, ev zulm û înkara ku heya îro dewletê domandiye tînin ziman û li dijberê wî disekinin. Îro hin jî ev belgeyên weşartî yên li şer Şeyh Said ku di arşîvên Genel Kurmay û mehkemeyên İstiklalê de ne, em dixwazin ku ji rêya giştî re bêne eşkerekirin. Daxwaza me ew e ku di serî de cihê gora Şeyh Said û yê bi hezaran şehîdên din were eşkerekirin û cenazeyê wan teslîmî wan bite kirin. Di salvegera şehîdên me yên ezîz de em cardin bi awayekî minnetdarî wan bi bîr tînin. Ev şehîdên me bila bizanibin ku em ê xwedî li vî mîrasa wan a pîroz derkevin û li hemberê zulmê, nijadperestiyê û zordestiyê ew ala azadî û edaletê ya ku ewan rakiribû em ê bilind bikin. Riya te riya me ye ey şehîd. 100,000 silav li doz û qiyama te. Me qet te ji bîr nekir û em ji bîr nakin. Tu her di nava dilê azan dayî. Tu alayekî herî bilind, çirayekî herî vêketî. Tu wada me yî, di dozê de rêberê me yî, li hember zulmê rûmeta me yî. Rihê te û rewanê te her tim şad bin. Gelek spas olsun.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Basın mensuplarına şu bilgiyi vererek başlamak istiyorum basın açıklamasına. Buradaki organizasyonda basın açıklamasına 37 tane farklı İslami Sivil Toplum Kuruluşu'nun imzası var. Bu basın metni özellikle alanda görevliler tarafından dağıtılacaktır. Onları arkadaşlardan temin edebilirler. Ben şimdi basın metninin, basın açıklamasının, bu 37 sivil toplum kuruluşunun ortak basın açıklamasının Türkçe metnini okuyacağım. Şeyh Said kahraman bir halk önderidir. Değerli basın mensupları, aziz bacı ve kardeşlerimiz, toplumların belleğinde derin izler bırakmış trajediler vardır. Bu trajedilerle yüzleşmekten en çok zalimler kaçar. Çünkü onlar için hakikatle yüzleşmek zordur. Lakin mazlumlar yaralı bellekleriyle çıktıkları hak arayışı yolunda er ya da geç zalimlerin zulümleriyle yüzleştirirler. Şeyh Said adı katledilen 80 bin dolayında mazlumun trajik öyküsünün başlığıdır. Tarihin bu onarılmaz trajedisinde mahkum etmek istediğimiz şey siyasal ve ideolojik heveslerin kana ve katliama yükledikleri çözümleyici tanımdır. Zira bu tanım tarihin bu anında hala hükümranlığını elden bırakmış değildir. Laik Türk ulusçuluğunun resmi ideoloji haline getirip Kürt halkının ulusal varlığını inkar eden egemen güçler Şeyh Said'in başkaldırısı ile büyük bir engelle karşılaşmışlardı. O bir halkın rehberi olmanın yanı sıra kendini bütün coğrafyada İslami değerleri savunmaya adanmış bir İslam önderiydi. Şeyh Said bu mücadelesiyle kendini mazlumlara ve İslam'a adamıştı. Kendisinin de ifadesiyle ölümü Allah ve İslam içindi. Ne yalnız kalmaktan ne de dar ağaçlarına asılmaktan asla korkmamış ve mücadelesinden dönmemiştir. Zira o Allah'a verdiği sözde sadakat gösteren aziz bir peygamber varisiydi. Bugün bizler burada mazlum halkın ve onurlu bir mücadelenin önderi, aziz şehidimiz Şeyh Said ve arkadaşlarını rahmet ve minnetle anmak, şehadetlerinin 87. yıl dönümünde onların ölümsüz mesajlarını bir kez daha haykırarak zalim, faşist, Kemalist tuğyana karşı tevhid, özgürlük ve adalet feryatlarımızı yükseltmek için toplandık.
Şeyh Said dava arkadaşları ve on binlerce mazlumun omuzlarımıza yükledikleri ağır sorumlulukla mazlum bir halkın belleğindeki boşluklara cevap bulabilmek için tarihin bu kirli satırlarında estirilen devlet terörünü tüm niteliğiyle anlatabilmek için buradayız. Hala resmi sorumlular tarafından gizlenen Genelkurmay Atase ve İstiklal Mahkemeleri arşivlerinin bir an önce kamuoyu açıklanmasını iktidara hatırlatmak için buradayız. Başta Şeyh Said olmak üzere katledilen on binlerce şehidin ailelerinin müracaatı halinde yer göstermelerin veya cenazelerinin derhal iadelerinin sağlanmasını talep etmek için buradayız. Şehadetlerinin yıl dönümünde aziz şehidimiz Şeyh Said ve arkadaşlarını bir kez daha minnetle anarken onların kutlu mirasına sahip çıktığımızı zulümün, ırkçılığın, zorbalığın her çeşidi tamamen ortadan kalkıncaya dek şehitlerimizin kaldırdığı özgürlük ve adalet bayrağını en yükseklere dalgalandıracağımızı ilan ediyoruz. Yolun yolumuzdur ey şehit. Verdiğin mücadeleye, adandığın kavgaya binler kere selam olsun. Seni hiçbir zaman unutmadık ve unutmayacağız. Sen özgürlerin yüreklerindesin. Dinmeyen bir feryat, inmeyen bir bayrak, sönmeyen bir meşalesin. Sen bizim ahdimizsin. Mücadelemizde rehberimiz, zillet ve esarete karşı onurumuzsun. Ruhun şad olsun. Ruhunuz şad olsun. Tekbir!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Evet, bir kampanya, bu bağlamda bir kampanyanın duyurusu da duyurulmak isteniyor.